Yeni bir canlı yayınla karşınızdayım. Sezonun son canlı yayını diyelim. Çünkü Galatasaray biraz önce şampiyonluk kupasını kaldırdı. Haftalardır, aylardır, hatta ne diyelim yıllardır diyelim. Çünkü dördüncü seneydi bu. Galatasaray şampiyonluk kupasını tekrar hasretle kaldırmayı bekliyordu. Ve biraz önce sona eren şampiyonluk kutlamaları sonrasında biz de gecenin geç saatlerinde uyuyamayanlar için, uyumayanlar için, henüz bu coşkunun adrenali üzerinden atamayanlar için karşınızdayız söz verdiğimiz üzere. Tabii şampiyonluklar güzel. Özellikle 2 hafta üst üste kutlamak da kısmet olunca daha da bir güzel. Yani salı gecesinin ardından bir de pazar gecesi bir haftada 2 şampiyonluk oldu bizler için. Ankaragücü maçı sonrasında sokaklara dökülmüştük. Bu gece de tekrar üstelik FENERBAHÇE'Yİ 3-0 gibi bir net bir skorla geçip kazanıp Fenerbahçe derbisini üstüne şampiyonluk tekrar kutlamak daha da güzel. Çünkü Fenerbahçelilerin bir hani züğürt tesellisi gibi bir şeyi vardı. Hani belki işte bu maçı kazanıp hani bizim belki biraz havamızı söndürmek isteyeceklerdi ama o da kısmet olmadı onlara. Maçtan sonra saçma sapan açıklamalar yapmış bazı oyuncular. İşte yok hak etmediler, yok bilmem ne yapmadılar falan diye. Vallahi Galatasaray herhalde 91-92 sezonundan sonra 32 yılın ardından ilk kez üst üste hem içeride hem dışarıda Fenerbahçe'ye karşı iki maçını da kazanarak üstelik şampiyonluk yaşadı. Zaten kazanmadığı ligde takım yok baktığınızda. Galatasaray herkesi yendi. Herkesi mutlaka bir kez de olsa yendi. Ve anasının ak sütü gibi helal bir şampiyonluğu kazandı. Bunu daha önce söylemiştik. Arkamıza bir tahta koymuştuk aylar öncesinde 29. hafta, 28. hafta sonrasında. Son haftaya kadar da silmedik uğur olsun diye. Orada iş olsun diye o tahtayı koymadık. Yani başkaları gibi oraya abuk subuk bir şeyler yazıp millet bize gülsün de YouTube'da daha çok izlenelim de sonra hakkımızda videolar yapılsın da paraya para katalım da para kazanalım da gibi bir derdimiz olmadı. Biz şampiyonluğa inandığımız için tahtaya o ihtimalleri yazdık. Hedef 86 puan koymuştuk. Bugün 85 mi oldu? İşte son maçı da Galatasaray hükmen kazanmış olacak. Ve 88 puan mı olacak? İnanın bakmadım şu anda ama öyle olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ve Fenerbahçe'nin 8 puan önünde şampiyonluk ipini göğüslemiş olacak. Ve Fenerbahçeliler de çıkacak diyecek ki Galatasaray hak etmedi bu şampiyonluğu. Ya adama gülerler. Adama gülerler, dikkate de almazlar. Yani sizin için yorum yapmaya bile gerek yok bunu diyenler için. Ben onlardan aklı selim davranmalarını beklerdim. Yani bu geceden itibaren, çünkü aynı durum Galatasaray'da olunca biz başkandan itibaren sorgulamaya başlarız. Teknik direktöründen futbolcusuna kadar da devam ederiz. Yani dokunulmadık adam bırakmayız ki ben bakıyorum Fenerbahçe yorumcularını da hayretle izliyorum. Bir tanesi kalkıp da Ali Koç'a hiçbir şey diyemiyor. Yani ya bırak artık yeter, milleti kandırma. 5-6 senedir masal anlatıp duruyorsun.
Ortada hiçbir icraat yok, hiçbir şey yok. Bir de kalkmışsın hala şöyle böyle diye. Ya hiç kimse de ağzını açmıyor. Hala Jesus Mesus diyorlar. Sanıyorlar ki problem Jesus'la bitecek. Jesus da bu arada maç biter bitmez tüymüş herhalde stat'tan. Oyuncuları bile beklemeden çıkmış gitmiş. Bu da bir yabancının aslında Türkiye'ye gelmesi, geldikten sonraki işte tavırları, buraya olan saygısını falan filan özetleyen bir görüntü aslında. O yüzden birazcık da böyle yerli yabancı hocaları konuşurken bunları da değerlendirmek lazım. Şimdi hatırlayacaksınız yine Twitter'dan birkaç paylaşım yaptım. Çünkü Okan Buruk şampiyonluğu kazandıktan sonra bakıyorum ki herkes bir acayip bir Okan Burukçuymuş meğerse. Yani Okan Buruk'un gelmesini istemeyenler bile biz söylemiştik diye yazıp çizmeye, tweetler atmaya falan filan bakınca ya dedim ben mi acaba istemedim? <laughs> Yani bir döndüm bir geriye bir baktım. 12 ay geriye gittim. Geçen seneki Haziran programlarına baktım. Yo, meğerse ben ilk kez hatta kendimi de ilkelerimi de hiçe sayarak Galatasaray yerli bir teknik direktör almalı. Bu da Okan Buruk olmalı demişim. Bu benim fikrim. Galatasaray'ı bağlamaz, kimseye bağlamaz ama ben Okan Buruk'un bunu hak ettiğini düşünüyorum. Gelmeli çünkü hem takımı çok iyi tanıyor, hem çok iyi bir Galatasaraylı, hem para bile almadan Galatasaray'a gelmek istediğini söylüyor ki Torrent'ten sonra biliyordum yani böyle tazminat davaları açılacak, Galatasaray'ın türlü türlü sıkıntıları olacak. O dönem torrentçilerle uğraşıyordum bir de. Tıpkı Igor Tudorcularla zamanında uğraştığımız gibi. Yani onlar benimle uğraşıyordu daha doğrusu. Ben de cevap vermek durumunda kalıyordum. Bir de torrentçiler türüdü. İşte sen ne anlarsın futboldan? Okan işte yerlicisin, şöylesin, böylesin, Okan Buruk kim, Galatasaray'a yakışır mı falan filan diyenler. Bir de bunlarla uğraştık o dönem, hatırlayın. Biz de doğru bildiğimizi 2-3 program yapmışım hatta ondan sonra aranan kan Okan diye belli olduktan sonra da sebeplerini açıklamışım. Ve ana hatları olarak da olayı şöyle özetlemişim. 1. Galatasaraylı. 2. Galatasaray'ı çok iyi tanıyor, biliyor. Galatasaray'ın örfünü, adetini, geleneğini, göreneğini çok iyi biliyor. 3. Bu ligi çok iyi biliyor. Yani bir sene çocuğun hastalığı nedeniyle zaten çalışamadı ve iyice bekledi, takip etti. Galatasaray için teklifleri geri çevirdi. 3. Çok ılımlı, çok efendi, çok dürüst, düzgün bir insan olarak biliyorum ben. Hatta bir yayında da söyledim, yine onu paylaştım. Yani ben Okan abi derim, öyle severim futbolculuğundan beri. Her ne kadar yani 4-5 yıldır onunla da görüşemesem de ki başarılarını teknik adam olarak da devam ettirmek istediğini çok iyi bilen, onu yıllardır tanıyan, onun bu yönetim en önemli faktörü ne biliyor musunuz? Asıl altını çizeyim. Onun bu yönetimle hiç sorun yaşamayacağını çalışırken tahmin ediyordum. Bunu da size söylemiştim. Oyuncularla ve teknik direktör olarak, teknik heyet olarak yönetimle asla ve asla sorun yaşamayacak bir profil olduğunu söylemiştim. Çok şükür yanıltmadı. Okan Buruk tahminlerimiz tam isabet tuttu. Daha önce kupa kaldırmış, hem Türkiye Kupası hem Şampiyonluk Kupası, bu anlamda tecrübesi de vardı. Zaman zaman sezon içinde hataları yok muydu? Tabii ki vardı. İşte en çok eleştirdiğiniz nokta oyuncu değişiklikleri, geç oyuncu değişiklikleri. Başka hocaları da konuştuk. Zaman zaman eleştirdik. Zaman zaman sertçe de eleştirdik. Ama Okan Buruk sonuç olarak ligin bütün rekorlarını alt üst etti. Yani puan ortalaması olarak bakın, üst üste kazandığı maç sayısına bakın, mağlubiyet, en az gol yeme gibi ligin şu andaki önemli istatistiklerine bakın. Hücum aksiyonları olarak, en hücum zenginliği olarak atak sayılarına bakın. Nereye bakarsanız bakın istatistiklerde de Okan Buruk'un bariz bir üstünlüğünü göreceksiniz. Çok şükür size karşı mahcup olmadık. Her ne kadar internet bizi zorlasa da bugün yine başlamış. Bu odadan yayın yapınca mı bir şey var bilmiyorum. Ama Okan Buruk konusundaki tahminlerimiz çok şükür yüzümüzü karartmadı. Size karşı da mahcup olmadık. Galatasaray'ın şampiyonluğunu hissettiğimiz andan itibaren sizlere haftalar öncesinden anlatmaya, dilimiz döndüğünce ifade etmeye çalıştık. Dediğim gibi çok şükür de mahcup olmadık. Okan Buruk da bizi sözlerimizden ötürü performansıyla mahcup etmedi. Allah yolunu açık etsin. Daha da güzel günler bence onu bekliyor. Çünkü bu maç sonrası, şampiyonluk sonrası biraz önce 5 dakika önce yapmıştım. Hani hiç tanımadığım halde öven bir yayın yapmıştım onunla ilgili. Daha sonra da bazı açıklamalarına üzüldüğüm için bu kez eleştirdiğim de bir yayın yapmıştım. Ama bugün şampiyonluk sonrasındaki o röportajıyla iyi bir insan olduğuna bir kez daha kanaat getirdim. Yani o anlattığı şeyler, iyi insan olmak, dürüst olmak, gençlere bu yönde tavsiyede bulunması, dürüstlerin sonunda kazanacağını iyi düşünmenin faziletlerini, erdemlerini anlattığı konuşması beni gerçekten çok memnun etti. Galatasaray'da uzun süre sonra böylesine güzel bir profilde bir yöneticinin olması, bunlardan bahsetmesi, şampiyonluktan sonra evlatları yanında kupayı alıp bunlardan bahsetmesi Erden Timur'un ne kadar iyi niyetli, ne kadar iyi yürekli bir insan olduğunu bana gösterdi. Yani ben bunu kalben hissettim. İnşallah onun da Allah yolunu açık etsin. Güzel işler yapıyor. Daha da yapacak inşallah. Ne söylenebilir ki? Okan Buruk da aynı dürüstlükte ve aynı güzellikte bir insan. Erden Timur da öyle. Hep söylüyorum. Başkan Dursun Özbek'i geçmişte en çok eleştiren spor yazarı herhalde yazarlarından biriyim, öyle söyleyeyim. Aramızda iyi değildir. Hani onu da söyleyeyim. Çünkü Habertürk'ten ayrılış sürecimde onun adamlarının dahili olmuştur. Bunların da kim olduğunu daha önce anlatmıştık. Hiç önemli değil. Ben söylüyorum ya, ben Galatasaray kim hizmet ediyorsa başımızın üstünde yeri var. Kimseye de bir kırgınlığımız, şeyimiz kalmadı. Biz de öyle bir insan değiliz. Yani Erden Timur'un anlattıklarından o yüzden biraz duygulandım, biraz şey yaptım. Bizde de kin tutma yoktur. Bizde de bize kötülük yapana bile hatırlamayız genelde. Unuturum bazen, küserim, niye küstüğümü, niye şey yaptığımı unuturum. Yani küstüğümü bilirim ama sebebini unuturum. Ya bu adam bana ne kötülük yapmıştı diye bazen inanın iki kere, üç kere düşünürüm de öyle bulmaya çalışırım. O yüzden benim öyle bir şeyim yok. Herkesin yaptığını Allah karşısında bir gün hesap verecek. Herkes kim bizim önümüze engel olduysa veya bir şeyler yaptıysa onların hesabını Allah'a karşı verecek. Yani bizim bir şey dememize, beddua etmemize bir şeye gerek yok. Kimin dahli varsa, kimin şeyi varsa. O yüzden Dursun Özbek'in de en büyük şansı, şimdi hep eleştirdik, güzelliğini de anlatalım. Erden Timur gibi bir yöneticiyle ve Okan Buruk gibi bir teknik direktörle çalışıyor olması ve onları da idare ediyor olması. Yani orada bir liderlik gösteriyor bu sezon Dursun Özbek. Bunu geçmişte yapamıyordu. Bunu geçmişte yapamadığı için de işte ani fevri kararlar, sinirli kararlar, işte Hamza Hamzaoğlu'nu bir anda gönderdi, bir şeyler yaptı. Ondan sonra Olcan adını gönderdi. Yani bu sezonda da var mesela, şimdi tazminat davaları ufak ufak başladı. Yani fevri davranmamak, ekip çalışması yapabilmek, bunlar önemli şeyler. Yani cüzdanınızın dolu olması dışında bunlara da sahip olmanız gerekiyor. İyi bir ekibe sahip olmanız gerekiyor. Yoksa cüzdanınızı istediğiniz kadar sallayın. Eğer Okan Buruk gibi bir teknik direktörünüz, Erden Timur gibi bir yöneticiniz yoksa ve onlar uyum içinde çalışmıyorlarsa sizin başarılı olmanıza imkan yok. Bakınız şekil A, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç. Yani hangisinin cüzdanı daha kalın derseniz herhalde hiç kimse tartışmaz bunu. Ama hangisi ekip halinde çalışmayı daha iyi becerebildi, daha iyi isimler transfer etti, daha olumlu işler yaptı derseniz zaten görünen köy kılavuz istemez. Dursun Özbek'in de hakkını teslim etmeniz gerekir. O yüzden onu da tebrik ediyorum. Bu sezon gerçekten geçmişte yaptığı hataları, önemli hataları tekrarlamadığı için ve bu şampiyonluğun baş mimarlarından biri olduğu için. Şimdi tabii şampiyonluk kutlamalarına geleceğim. Hepinizin tabii finalin Simge Sağın'la Icardi'nin söylediği şarkıda aklınızın kaldığını biliyorum ama beni çok duygulandıran anlar vardı. Önce işte Emre Taşdemir'in, daha sonra da Abdülkerim'in göstermeleri. Yani hepimizin gözlerinin yaşarmasını Okan Buruk'ta gördüm. Oğlu da ağladı, o da ağladı. Yani biz de evde ailece izlerken biz de duygulandık. Allah rahmet eylesin, Ahmet Çalık çok efendi, çok dürüst, çok temiz bir çocuktu. O yüzden Böylesine bir gecede onu tekrar anmaları, bize hatırlatmaları, bir Fatiha okutmaları, vesile olmaları. Allah razı olsun. O vefalı insanların olması, Galatasaray forması giyiyor olmaları, Galatasaray futbolcusu olmaları beni daha da mutlu ediyor. Temiz çocuklar, güzel çocuklar. Allah gönüllerine göre versin. İnşallah futbol hayatları başarılarla dolu geçsin. Ahmet Çalık'ı da hep hatırlatsınlar, hep ansınlar. Onların güzel dualarında Ahmet Çalık da hep hatırlansın. Bu gecenin duygusal anıydı. Onun dışında tabii 2018 yılına gittik yine Gomis'le birlikte Aleyna Tilki çıkınca bir önceki şampiyonluklara gittik. Sonra Simge Sağın'la işte Icardi çıktı. Güzel bunlar, güzel anlar, güzel duygular. Hepsinin ailesiyle birlikte çıkması, eşleri, çocuklarıyla birlikte çıkmaları. Hepimizin Icardi'nin Simge Sağın'la çıktığında eyvah Wanda Nara geliyor diye espri yapması falan filan. Bunlar güzel şeyler, hoş anılar. Ben Icardi'ye ayrı bir parantez açmam gerekirse şunu söyleyebilirim. Meslek hayatım boyunca yani hiçbir futbolcunun gelip de buraya Türkiye'ye bir yıllığına kiralık gelip de bu kadar Galatasaraylı olduğunu, bu kadar Galatasaray'la özdeşleşip, bu kadar Galatasaray'a aidiyet duygusu yaşayıp, besleyip daha sonra da bu kadar güzel coşkuyla hepimizde acayip bir keyif ve lezzet bıraktığını görmedim. İnşallah bu son maçı değildir Galatasaray formasıyla. İnşallah biraz önce bahsettiğimiz Erden Timur ve Dursun Özbek beyefendi başkan o transferi de bitirirler ve Icardi Galatasaray'ın artık bonservisiyle birlikte sahip olduğu bir oyuncu olur. Gerçekten çok önemli bir transfer. Yani şampiyonluğu getiren transfer diyebiliriz. Çünkü son 8 haftada attığı 13 golle resmen şampiyonluğu getirdi. Yani tek başına bir oyuncu ne kadar katkı verebilir derseniz işte ancak bu kadar verebilir. Müthiş bir golcü, müthiş bir oyuncu. Uzun yıllar sonra Galatasaray'ın golcü diye işte bu diyebileceği bir oyuncu. O yüzden onun burada bu kadar mutlu olması, bizi bu kadar mutlu etmesi, sizlerin kalbinde böylesine kısa sürede taht kurması her futbolcuya da nasip olmayacak bir şey. O yüzden onun adına çok sevinçliyim, mutluyum. İnşallah Galatasaray'da kalır. En büyük transfer de o olur. Ardından Zaniolo'nun bugün attığı gollerle işte İstanbulspor maçında gördüğü kırmızı kartın bir nevi özrünü dilemesi ve eyvah elimizde mi patlıyor 15 milyon euro falan endişelerini bir anda yine gönlümüzden, yüreğimizden silip atması ve adeta piyasa yapması tekrar bizi bu maç özelinde sevindiren bir başka konu oldu. Zaniolo'nun kumaşı iyi, yetenekli bir oyuncu. Şampiyonluk coşkusunda zaten Ankaragücü maçıyla birlikte ne kadar sevindiğini, ne kadar onun da burada mutlu olduğunu gördük ki Roma'da bunalıma girdiği falan filan söyleniyordu. Kısa sürede o bunalımı aştı ve katkı da vermeye başladı. Öyle zannediyorum ki Galatasaray'a önümüzdeki sezon daha da fazla katkı verecek. Ama dediğim gibi böyle 30 milyon euroluk rakamlar görüldüğü anda da satılmasında bence bir sıkıntı yok. Çünkü biz bunu artık Galatasaray'ı bir ne diyelim Portekiz modeli gibi görürsek, hani Benfica, Sporting Lisbon gibi takımlar mesela oyuncuları parlatıp satıyor, sonra başka oyuncular getiriyor, başka oyuncular satıyor ve kulüpleri hep kâr ediyor. Eğer biz de bunu başarabilirsek Galatasaray olarak böyle oyuncuları parlatıp burada işte Sacha Boey gibi, Zaniolo gibi oyuncuları parlatıp, böyle genç oyuncuları parlatıp parlatıp işte Kerem Aktürkoğlu gibi satabilirsek Galatasaray'ı kısa sürede bu borçtan da kurtarıp, yani bunlar yönetici işi. Sizler taraftar olarak tabii ki gitmelerini istemeyebilirsiniz ama vadesi gelen, yerini dolduran hop bir başkasına yerini bırakabilmeli ve Galatasaray'a para kazandırarak gidebilmeli. Biz böyle bir kulüp haline getirebilirsek Galatasaray'ı, o zaman zaten Türkiye'de açık ara şampiyonlukları kazanmaya, Avrupa'da başarılar elde etmeye devam ederiz. Tekrar 2000 yılında bıraktığımız yerden devam ederiz. O yüzden 23 sene oldu, artık çok oldu. Yani bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne hani arkadaşlar soruyor işte bu takım ne yapar diye. Ya bu takım Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapabilir mi? Eldeki takımı muhafaza edip yerine işte Torreira gibi, Icardi gibi aynı kalitede oyuncularla birkaç takviye daha yapabilirseniz neden olmasın derim. Ama bir de gerçekçi olmak lazım. Bizim şu anda bu kadronun üzerine yine o takviyelerle yeni bir Avrupa Ligi'ni kaldırmamamız için bir sebep yok. Ama önce Şampiyonlar Ligi'nde tabii zorlamalıyız, denemeliyiz. Belki sonra işte statü değişiyor mu, ne oluyor bilmiyorum. İşte üçüncü olan gidiyordu yani Avrupa Ligi'ne. Yapabilirsek çeyrek final, yarı final tabii ki isterim ama olmuyorsa tabii önce Şampiyonlar Ligi'ne çıkmak da mesela arkadaşlar, şimdi iki tane ön eleme oynayacağız, üstüne playoff oynayacağız, yani kolay değil bu işler ama Galatasaray iyi yolda, bunu görebiliyoruz. Kaliteli isimlerle bu şekilde devam ederse Galatasaray transferde de takımını da güçlendirip Okan Buruk gibi bir teknik direktörün de katkısıyla bir şeyler yapabilir. Ben buna inanıyorum. Yeni bir Avrupa Kupası da gelecekte gelebilir. Ama tabii ki bunlar zaman, sabır, para işi biraz da. Dediğim gibi işleri yaparak, o alışverişleri karlı bir şekilde yaparak, gerçekleştirerek yapabiliriz. Niye yapmayalım yani? Biz bunu daha önce dar bütçelerle yaptık. Şimdiki günümüz futbolunda biraz daha açılabiliyoruz. Biraz daha imkanlar daha geniş, daha büyük yatırımlar yapabiliyoruz. Yani o zamanki takımın maliyeti 15 milyon euroydu. Şimdi bir 15 milyon euro bir oyuncuya verebiliyor Galatasaray.
Bunlar önemli ama diyorum ya, tekrar tekrar altını çiziyorum. Önce şu Icardi'nin işini bitirmemiz lazım. Yani böyle bir golcüyü bulmuşken elimizden kaçırmamak lazım. O da burada mutlu, biz de ondan mutluyuz, memnunuz. Şampiyonlar Ligi hedefimiz var, Avrupa Ligi işte olabilir diyoruz. Bunları Icardi'ye anlatıp onun da burada bir geleceği, hedefinin olduğunu ve Avrupa'dan bir fark olmadığını anlatıp Avrupa takımlarından Galatasaray'ın hedef anlamında bir farkının artık kalmadığını tekrar anlatıp çünkü geçen sene Şampiyonlar Ligi Avrupa oynamayan bir takıma geldi bir de Icardi. Yani bu sezon onun için de daha rahat aslında burada kalmak istemesi. Çok mutlu. Bence yapılabilir, olabilir ama şunu da çok iyi biliyorum ki bu kadar iyi performans sergilemiş bir oyuncunun burada kalması da şu dakikadan itibaren çok zor. Yani bu da size dürüstçe reel bir realite olarak altını çizeyim. İşin gerçek tarafı da bu. Çünkü Avrupa'daki dev kulüpler böylesine iyi bir performans yakalamış bir Icardi'yi kaçırmak istemeyeceklerdir. Umarım işte öncelik hakkı bizdedir. Umarım gerekli bütçe ayrılır ve bu transferi bir an önce yönetim bitirebilir. Şampiyonluk kutlamaları kimine göre işte güzeldir, kimine göre işte her zaman bir eksiklik vardır. Ama ben emeği geçen herkese kutluyorum. Yani sonuçta Fenerbahçe derbisi sonrasında böylesine kısa sürede bu işleri yapabilmek kolay işler değil. Mutlaka eksiklikler, aksaklıklar olacaktır. Orada önemli olan o duyguyu yaşamak, yaşatmak. İşte futbolcuların istedikleri şarkılarla çıkması, işte danslar, müzikler, her şey unutulmayacak bir gecenin ne diyelim kıvılcımını yaktı. Bizler de izledik ekran başından ayrılmadan. İyi ki Galatasaraylı dedik yine. İyi ki Galatasaraylı olmuşuz. İyi ki bu mutlulukları yaşayabiliyoruz. Sizler yaşıyorsunuz. Galatasaraylı olmak gerçekten bir ayrıcalık. Yani çocukluğumdan beri bunu hep hissettim. Şimdi de çocuklarıma hissettiriyorum. Onlar da hissediyor. Çok güzel bir duygu. Eminim sizler de aynı coşkuyu, aynı sevinci, aynı mutluluğu yaşıyorsunuzdur. Yarın da iş var. Sizleri de fazla tutmak istemiyorum. Pazar gecesi geç saatlerde buraya teşrif ettiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeni yayınlarda inşallah güzel yayınlarda yine görüşmek dileğiyle diyorum. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Yaz boyunca da transferler oldukça veya transfer gündeme geldikçe yine sizlerle yayın yaparak karşınızda olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Tekrar şampiyonluk hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.